Merhaba, adım Elif Arslan. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nda çalışıyorum. Sizlere vergi uyuşmazlıklarının idari aşamadaki çözüm yollarından biri olan uzlaşma hakkında bilgi vereceğim. Vergi kanunlarının uygulanması sırasında mükellefler ile idare arasında bir takım uyuşmazlıklar yaşanabilmektedir. Uyuşmazlıklarla karşılaşan mükellefler yargı yoluna gitmeksizin idare ile uzlaşma yolunu tercih edebilmektedirler. Vergi kanunlarımızda yer alan uzlaşma, tarhiyat öncesi ve tarhiyat sonrası olmak üzere iki şekilde uygulanmaktadır. Tarhiyat öncesi uzlaşma, mükelleflerin yapılan vergi incelemesi sonucu tahakkuku öngörülen vergiler ve vergi ziya cezaları için başvurabilecekleri bir çözüm yolu iken, tarhiyat sonrası uzlaşma, vergi veya ceza ihbarnamelerinin mükelleflere tebliğ edilmesinden sonra başvurulabilecek bir çözüm yoludur. Tarhiyat öncesi ve tarhiyat sonrası uzlaşmanın kapsamına tarihi öngörülen vergiler ve vergi ziya cezaları girmektedir. Ancak vergi kanunlarımızda yer alan kaçakçılık fiillerini işleyenler uzlaşma kapsamı dışındadır. Tarhiyat öncesi uzlaşma talebi, incelemenin başlangıcından inceleme ile ilgili son tutanağın düzenlenmesine kadar geçen süre içerisinde her zaman yapılabilir. Mükellefler uzlaşma talebini vergi inceleme tutanağına belirtmek suretiyle vergi incelemesini yapan inceleme elemanlarına veya inceleme elemanlarının bağlı bulunduğu birime yazılı olarak yapabilirler. Yazılı olarak yapılacak taleplerde VDK mükellef portalında bulunan uzlaşma talebi menüsünden temin edilebilen uzlaşma talep formu kullanılabilir. Tarhiyat sonrası uzlaşma talebi ise ihbarnamenin mükelleflere tebliğ tarihinden itibaren 30 gün içinde ilgili uzlaşma komisyonuna veya vergi dairesine yapılmalıdır. Tarhiyat öncesi ve tarhiyat sonrası uzlaşma talep eden mükelleflere idarece belirlenen uzlaşma günü ve saati uzlaşma gününden en az 15 gün önce bildirilmektedir. Uzlaşma görüşmesine mükellefler veya vekilleri, tüzel kişiler ile küçükler ve kısıtlarda ise bunların temsilcilere katılabildiği gibi mükellefler isterlerse yanlarında bağlı oldukları meslek odasından bir temsilci, mali müşavir veya yeminli mali müşavirlerini de getirebilirler. Yapılan görüşme sonucunda uzlaşmaya varılması halinde tutanak düzenlenir ve tutanağın bir nüshası mükellefe veya vekiline verilir.
Üzerinde uzlaşma sağlanan hususlar hakkında mükelleflerce dava açılamamaktadır. Uzlaşma görüşmeleri sonucunda uzlaşmaya varılamaması halinde ise uzlaşma komisyonu düzenleyici tutanağa nihai teklifini yazar. Mükellefler dava açma süresinin sonuna kadar komisyonun nihai teklifini kabul edebilirler veya uzlaşma sağlanamadığını gösteren durumun kendilerine tebliğ tarihinden itibaren 30 gün içerisinde dava açma yoluna gidebilirler. Mükelleflerin kendilerine bildirilen gün ve saatte uzlaşma görüşmesine katılmamaları ya da katıldıkları halde uzlaşma tutanağını imzalamamaları veya tutanağı itirazi kayıtla imzalamak istemeleri hallerinde uzlaşma temin edilememiş sayılır ve mükellefler yeniden uzlaşma talebinde bulunamazlar. Uzlaşmanın vergi uyuşmazlıklarının giderilmesinde siz mükelleflere önemli avantajlar sağlayabilecek idari başvuru yollarından biri olduğunu da unutmayalım.